Sosyal psikolojinin konusu olan çoğulcu cehalet ve suskunluk sarmalı kavramları bugün özellikle sosyal medyada kifayetsiz muhteris olarak tanımlanan kişileri anlamak açısından yardımcı olabilir. Çoğulcu cehalet kavramı bin dokuz yüz otuz bir yılında Daniel Katz ve Floyd H. Allport tarafından ortaya atılmıştır. Kısaca açıklamak gerekirse kişilerin bireysel olarak bir şeyi reddetmeleri ancak herkesin bunu kabul ettiğini düşündüklerinden kendilerinin de kabul edermiş gibi görünmeleri olarak tanımlanabilir. Yani mizahi içerikler yazan bir kişi Twitter'da çok fazla takipçiye sahipse onun komik olduğu varsayılır. Kişiler özelde yazılanı komik bulmasa da herkesin onu takip etmesini komik olması şeklinde yorumlar. Aynı şey televizyon programları için de geçerlidir. Reyting sisteminin yarattığı bir sonuç olarak bir şey çok izleniyorsa halkın onu istediği varsayılır. Bütün bu senaryoların akabinde kifayetsiz muhteris olarak nitelendirilen kişiler benzer örneklerden hareketle üretirler, üretimlerine güvenirler. Özellikle ergenlik dönemini yaşayan bireylerin ask nokta f m gibi mecralarda kendisine gelen tek bir soruyu bile büyük bir ciddiyetle cevaplaması talep gördüğü inancından kaynaklanır. Ergen kişinin cevabı ciddiye alması, diğerlerinin de onu yavaş yavaş önemsemesine ve sonunda o kişinin herkes tarafından önemsenen bir figüre dönüşmesine neden olan bir döngü yaratır. Suskunluk sarmalı ise Alman siyaset bilimci Elisabeth Noelle-Neumann'ın ortaya attığı bir kavramdır. Suskunluk sarmalı, kişinin topluluktan farklı bir görüş ortaya atıp dışlanma korkusu yaşamaktan korkmasının bir sonucudur. Örneğin bir öğrenci yemekhanesinde kimse yemekleri beğenmemişse yemekleri beğenen bir öğrenci fikrini beyan etmekten çekinir. Çünkü dışlanmaktan korkar. Sosyal medyada da kral çıplak demekten çekinen bireyler çoğulcu cehalet ve suskunluk sarmalı gibi kavramları göz önünde bulundurduğumuzda gün geçtikçe kifayetsiz muhterislere daha da anlam yüklenmesine neden olmaktadır.